baby son Ben zaten 5-6 yaşındayken bile işte aile büyüklerindeki bir takım ojeleri toplayarak bir yandan da ilk koleksiyonumu oluşturdum diyebilirim. Daha sonra aile büyüklerindeki objeler bitti ve ben tabii ki yaşım da büyümüştü bu arada. E, Yolum eskicilere ve antikacılara uğramaya başladı. E, bir sürü eski eşya aldım. İşte eski radyolar, eski kaplar, işte eski bakır eşyalar, işte e, e, semaverler, halı tekstil ürünleri derken günlerden bir gün herhangi bir eski eşya diye bir gramofon aldım ve gramofonun diğer eski eşyalardan çok çok farkı olduğunu, yani beş duyuya değil altı duyuya yani ruha da hitap ettiğini fark ettim. O günden sonra da gramofon aşı oldum diyebilirim rahatlıkla ve tabi sonra bir gramofon bir gramofon daha derken e, bugüne geldiğimizde işte 165 tane gramofonum var tabi bunlardan da epeyce de plakları var. Önce görselliği, o boru çok sihirli bir şey. O boruyu görüp de bir de içerisinde o sesi duyduğunuz zaman zaten sizi adeta elinizden tutuyor ve geçmişte zaman tünelinde bir yolculuğa çıkartıyor. O haz beni mesela etkiledi, hala da etkilemeye devam ediyor. Teknik anlamda boru büyüdükçe kullanıldığı metrekare büyüyor. Mesela bunlar salon gromafonları. Yani 40 metrekare ile 200 metrekare arasındaki yerlerde kullanılabilir çünkü çok yüksek ses verirler. Ama buna karşılık e, mobilya tipi grabofonlarda da salonlar için tasarlanmıştır 20 metrekare 30 metrekare gibi. Taş plaklar kırılgandır çünkü bir çeşit bakalit esnemeye gelmez ama öbür plastik plak diye adlandırdığımız vinil plaklar esnektir yani fazla olarak bile kullanabilirsiniz. Dolayısıyla bu kırılgan olmalarından dolayı taş plak stoğumuz maalesef her gün azalıyor ve azalmaya da devam ediyor. Çünkü dediğim gibi insanlar bilmiyor, bir elini alıyor, eyvah kırıldı. Tabii ilk baştaki gramofonlar böyle dev gibi bonlarla üretilirken daha sonra küçülüyor, küçülüyor ve böyle bir Walkman diye adlandırabileceğimiz minik bir forma dönüşüyor. Bu mesela 1927 İsviçre yapımı bir gramofon ve ee, seyahat gramofonu olarak da geçiyor. Yanınızda götürüyorsunuz, parçalarını diz, dizip ona göre monte edip biraz dinliyorsunuz. Sonra da tekrar kapatıp devam ediyorsunuz. Benim uzun yıllardır bir müze yapma hayalim var. Şu ana kadar somut bir yere ulaşamadık. İnşallah önümüzdeki günlerde ulaşırız. <laughs> Kendinize göre zevkleyeceğiniz, zevkle biriktireceğiniz bir şeylerin konveksiyonunu yapın. Kendinizi iyi hissedersiniz, popüler olursunuz ve çocuklarınıza da çok güzel manevi bir miras bırakırsınız.